Yani bu her şey demek değildir ki LGBT birey olmak hani inançlı olmamak değildir. Ben LGBT bireyim ama dinime bağlı bir insanım. Ne kadar yaşayabiliyorum veya ne kadar yaşayamıyorum o benim bileceğim iş. Hani her ne kadar LGBT birey olsam da muhafazakarım. Yerel seçimlerden sonra kurulduk. AK Parti'yi destekleyen LGBT grubuyuz. Bunu biz kısaca muhafazakar LGBT diyebiliyoruz. Yani biz muhafazakar LGBT'yiz. Biz genel olarak baktığında hani sadece AK Parti veya şu parti bu parti diye bakmıyoruz. Genel amaçla muhafazakar LGBT olarak kendimizi tanımlıyoruz.
İçerisinde.
Genel olarak hani gay, transseksüel çok az sayıda, travesti de çok az sayıda, lezbiyen de az sayıda, genel olarak gay.
Kendilerini muhafazakar LGBTİ topluluğu olarak tanımlayan ve AK Parti çevresinde örgütlenen grup, henüz başbakan ile görüşemediklerini belirtti.
İşte resmi olarak hiçbir AK Parti bireyiyle veya üst düzey yöneticiyle şu anda daha irtibat haline geçemedik. Şu ana kadar Başbakanımızla hiçbir temas sağlayamadık, sağlamaya çalışıyoruz. Biz zaten AK Parti'nin LGBT politikasını eleştiriyoruz. Malum Müslüman bir ülkede yaşıyoruz ve bazı şeyler zamanla olur. Bunlar hep kademe kademe olacak şeylerdir. Hani öncelikle biz çevremizdeki insanlara LGBT bireylerin içerisinde muhafazakar insanların olduğunu anlatabilirsek hani AK Parti buna yavaş yavaş alışacağına inanıyorum.
Başbakan Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı seçimi için İstanbul'un Maltepe ilçesinde düzenlenen mitingde partilileriyle buluştu. Miting alanına gökkuşağı bayraklarıyla giren muhafazakar LGBTİ'ler herhangi bir tepkiyle karşılaşmadıklarını belirtti.
Miting alanına girdik yine aynı şekilde. Önce çok tedirgindik. Acaba bir sıkıntı yaşar mıyız, yaşamaz mıyız? Çünkü dediğim gibi daha önce hiçbir muhafazakar partinin mitinglerinde veya oluşumlarında LGBT bayrağı taşınmamıştı. Ve bu ilkti bizim için. Hem bunun heyecanı vardı hem de cesaretimizi yenmiş olduk. Bize çok soran oldu bu ne bayrağı diye. <laughs> Biz gökkuşağı bayrağı dedik. Anlamı nedir dediler. LGBT bayrağı olduğunu söyledik. Arkadan fısıl fısıl bu gay bayrağı değil mi diye soranlar da oldu. Biz muhafazakar LGBT olsak bile hani muhafazakar insanların çok aşırı dinci insanların içine de girmiş oluyoruz. Hem açık görüşlü hem kapalı görüşlü insanlar da var. Hani bizim bunu kesinlikle göz ardı etmemiz beklenemezdi. LGBT haklarından bahsederim. Sizin de demiş olduğunuz gibi transların iş bulamama imkanları, barınamama imkanları ve sokakta LGBT bireylerinin düştüğü olumsuz şartlar, polislerin LGBT bireylerine yapmış olduğu şiddet, kaldıkları problemler, gaylerden veya lezbiyen arkadaşlardan daha çok problem yaşayan insanlar transseksüeller ve travestiler. Bu yüzden bu konuya daha duyarlı olunmasını ve haklarının verilmesi için mücadele etmeyi söylerdim.
Peki sol LGBT ile sizler fırsat olduğu zaman el ele